Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Army of Darkness Defense oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunu bilen çok az kişi var. Ee, ben şu ana kadar hiç Türk birinin video attığını görmedim bu oyunla ilgili. O yüzden ee, ben de bir çekmek istedim. Belki bir ilk olur diye. Belki çeken vardır. Ben görmemişimdir. Ee, oyunun çıkış tarihi arkadaşlar on iki Mayıs iki bin on birde çıktı. Ee, tam hatırlamıyorum, yok. on bir Mayıs mı on iki Mayıs mı? iki bin on birde çıktığını biliyorum. Neyse, gün önemli değil. Fakat iki bin on sekizde de kaldırıldı arkadaşlar bu oyun. Ee, oyunun şöyle bakın, ana ekranı böyle arkadaşlar. Yani yüklediğinizde bastığınızda, ee, bu ekran karşınıza çıkıyor. Ben kaçak sitelerden indirdim. Virüs girme ihtimali var. Olsun, bir günlük de olsa, e, bir anı olsun. Hemen play'e basalım. Burada arkadaşlar e, bu bizim kahramanımız. Oyunun hikayesi de bildiğim kadarıyla şöyle. Hatta ben size e, nasıl diyeyim? Bir, bir saniye nerede? Evet. Introya basalım. Ben size izleteyim arkadaşlar. Bakın oyunun hikayesi böyle.
Wasn't always like this. I had a real life once. A job. Um, hardware, aisle twelve. Shop smart, shop S-Mart. I had a wonderful girlfriend. Together we drove to a small cabin in the mountains. It seems an archaeologist had come to this remote place to translate and study his latest find. Necronomicon Ex Mortis, the Book of the Dead. The book awoke something dark in the woods. For God's sake! How do you stop it? Close as I can figure it, the year is thirteen hundred A D.
To the pit with him! If the Necronomicon fell into the hands of the Deadites, all mankind will be consumed by this evil. Kill the mortals! Death to the mortals!
Just maybe my boys can stop 'em from getting the book.
Who's with me? I'll offer up my courage. I'll bend my bow to your will, sir. You can count on my steel.
Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyunun hikayesi böyle. Ee, benim İngilizcem çok iyi olmadığı için çeviremedim. Ee, şimdi buradan güçlendirmemiz gereken... Evet. Aynen kitap da geldi. Şurada aynen göktaşı olacak. Ve en altta da araba. Aynen. Şimdi burada ne olacak? Aa, bu savaşçıyı biliyorum. Burada büyücü olacak galiba. Evet.
Bu Horseman. Bunun bir güçlü versiyonu da en sonda. Yok, he, Henry aynen. Peki Arthur, bu da çok güçlü bir karakter. Ve şu wave yazan yerde, yani böl-, bölüm on ikiyiz ya biz şu anda. elliye geldiğimiz zaman da bir tane kralla bir tane kadın var. Deli bir kadın. O ikisi saldırıyor ve gerçekten çok güçlüler. Ben maksimum yedi kere oynadım. sekizincide geçebildim. Gerçekten zor. Ee, ve burada da kalenizi güçlendirecek gördüğünüz gibi seçenekler var arkadaşlar. Bakın şu üstte görmüş olduğunuz Necronomicon yazan yer var ya arkadaşlar. Bizim bu zindanın arkasındaki kitabı korumamız gerekiyor. Eğer bu zindan açılırsa biz kaybetmiş oluyoruz. Ee, şöyle yükseltelim bunu da. Canını bayağı yükselttik. on bin istiyor. Yani tabii der çünkü o biterse oyun, yani oyun bitmiyor da bölümü en baştan başlıyor. Böyle bir oyun arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada da savaşçılarımız var. Sağ tarafta da düşmanlar var. Burada büyülerimiz var. Aynen, bu da yeni gelen büyü. Bu büyü çok iyi. O yüzden ben bunu buraya alacağım. Ee, böyle bir oyun arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani bu oyunu bilen çok kişi yok. Ee, biraz da eski bir oyun. Size de tanıtmak istedim. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.